Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün yanımda Kayra Kemal Kaya, cousin, my cousin. How are you feeling today?
Kes sesini.
Kuzenim var. Dedi ki beraber video çekelim.
Çok güzel bir fikir olduğunu <laughs> düşündüm ve yandı.
Tamam. <laughs> Videomuzun konusu ne olsun peki Kayra'cığım?
Red Bull dört oynuyoruz arkadaşlar.
Ha? Oyun oynuyor burada. Lan.
Arkadaşlar kolum incildi.
Parmağı kırıldı.
İbrahim abi yaptı.
Kırılmadı lan, pardon. Ben niye yaptım? Yalan söyleme.
Sen yaptın birader.
Birader mi? Kaç yaş var aramızda?
Evet.
Ne biraderi?
Ben otuz bir yaşındayım.
Sapık. Bir kere normal konuşur musun ya? Bir kere normal konuş.
Normal.
Yarın nereye gidiyoruz?
Nereye gidiyoruz?
Yarın ben video çekeceğim Ömerli Barajı'nda.
Hmm.
Büyük video. Yani yarın şeyde kalın.
Kaç dakikalık olacak?
Takipte kalın yarın.
Arkadaşlar buna abone olun. Bu daha yenidir.
<laughs> Ya
Öğrenci bak. Yazılım yapıyor. Çok garibandır bak.
yarın şeye gideceğiz Kayra. Ee, Çekmeköy'e gideceğiz arkadaşlarla.
Tamam.
Ömerli Barajı'na.
Ben yokum arkadaşlar.
Gelmiyor musun?
Ben gelemem. Benim kol sakat.
Çok güzel video olacak bence.
Ben izleyeceğim.
İzleyecek misin peki bizim videomuzu?
Aboneyim. Arkadaşlar abone olun. Bildirimleri de açın.
Evet siz. Evet canım.
Açamazsanız sizin ben.
<laughs> Sus oğlum.
<laughs> Neyse.
Evet, yarınki video için beklemede kalın. Çok güzel video gelecek. Bu da onun öncesinde Kayra'cığım özel istedi. Abi dedi, benimle video çeker misin? Biz, bizim, bizim de bir beraber videomuz olsun dedi, değil mi Kayra?
Yes.
Onun için e, böyle bir video çektik. Onun öncesi oldu yani, fragman gibi düşünün ama fragmanda aynen.
Aynen. Yani size burada haber veriyoruz.
Neyle ilgili?
Kanal. <laughs>
<laughs> Yarınla ilgili değil mi Kayra'cığım?
Yes.
Tamam. O zaman
Arkadaşlar bu arada düzensiz video attığını ben açıklayayım size.
oğlum. <laughs>
<laughs> Açıklayayım. Yalova'ya gidiyor bu arkadaş.
ee,
Orada bir yazılımcı işi var. Bu gariban diye bak bunun müdürü gitmiş. Yemeğini, doğalgazını falan, evini.
oğlum sus lan, onları söyleme, sus sus.
<laughs> Kes burayı.
<laughs> Kes, ben kesmiyorum hiçbir yerden ama videonun.
Bip. Niye?
Uğraşamıyorum. Yani uğraş...
Ah, geçmedi.
Belki bir gün bir milyon abone olursa uğraşırım. Şu an uğraşmak istemiyorum.
Ya <laughs> kaç abone var şu an? dokuz.
altı.
Malıyor.
Son abonem özel bir abone.
Arkadaşlar bunu ilk başta bir elli abone yapalım. Sonra yüze doğru ilerleyeceğiz.
Tamam. Önce elli abone.
Arkadaşlar şimdi biz bir tane video atacağız.
Şimdi bu haber olarak atacağız.
Bu size haber olarak attığımız.
Kendinize çok iyi bakın. Son olarak eklemek istediğim bir şey var mı?
Hayır. Hayır var, tamam.
Yarın çekeceğimiz videoyu pa- pazar günü atarım.
Arkadaşlar.
Heh. Ya da pazartesi.
Arkadaşlar bunu bilenler yorum.
Allah'ım ya, şu hareketlere bak. Bir bana bak, bir kendine bak. Hiç yakıştırıyor musun?
<laughs> Sen mala benziyorsun.
<laughs> Yarın çekeceğim videoyu pazartesi paylaşırım. Kendinize iyi bakın. El salla arkadaşlarına Kayra. Görüşürüz.
Bunlar